Heh, buraya gelirken sizi gören olmadı değil mi?
Ee, hayır da siz neden bu kadar endişelisiniz Mahir Bey?
Bir sorun yok değil mi?
Yani şimdilik bir sorun yok. Ama tabii elimizi çabuk tutmazsak bütün foyamız ortaya çıkacak.
Ee, daha açık konuşur musunuz Mahir Bey? Yani eğer başımız beladaysa biz de ona göre tedbirimizi alalım yani.
Bu davalının avukatı size ulaşmaya çalışıyormuş, onu öğrendim. Yani size ulaşırsa annemle bana da ulaşır demek.
Hay Allah. Bu hiç iyi olmadı.
Ee, ne yapmamızı istiyorsunuz peki?
Merak etmeyin. Bu işten hep birlikte kurtulmak için bir plan yaptım.
Öyle mi?
Ee, nasıl bir plan yaptınız?
Tamam, her şeyi anlatacağım şimdi, bekleyin.
Şu avukat ve noter, bu belgeyi düzenleyen, önceden tanıdığınız kimseler mi?
Yok hayır, ben o gün ilk defa onları gördüm. Neden sordunuz?
Çünkü davanın kilit ismi bu avukat ve noter. Siz ikisini de tanımadığınıza göre bu sözleşmeyi onlara hazırlatan üçüncü bir kişi olmalı. Ve bu her kimse bu avukat ve noteri satın almış olduğu muhakkak.
Merhaba. Ben Melek davası ile ilgili aradım yine. Olay günü konağa gelen avukat ve notere acil ulaşır mısınız? Onlar hakkında detaylı bilgiye ihtiyacım var.
Yani artık riskleri yeterince anladığınızı düşünüyorum. O yüzden yapacağınız tek şey var. Bir an önce ülkeyi terk etmek.
Ülkeyi terk etmemizi mi istiyorsunuz?
Evet ama yani bu iş bu kadar kolay değil Mahir Bey. Biliyorsunuz bunun için çok para lazım.
İşin para kısmını düşünmeyin. Onu hallettim ben. Gideceğiniz yerde yeni bir düzen kurup orada geçiminizi sağlayacak kadar paranız olacak. O konuda bir endişeniz olmasın.
Ee, para sorun değil diyorsanız.
Ne zaman gitmemizi bekliyorsunuz?
En kısa sürede.
Mümkün olan en kısa sürede burayı terk etmeniz gerekiyor. Anlaştık mı? Yalnız ülkeyi terk etmeden önce sizden yapmanızı istediğim bir şey daha olacak. Bir isteğim daha var.
Ne yapmamızı istiyorsunuz Mahir Bey?